Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni temsilen hepinizi en içten sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Türk Devletleri Girişimcilik Zirvesi gibi önemli bir platformda böylesine değerli insanlarla bir araya gelmekten büyük bir mutluluk duyuyorum. Bugün burada sadece yatırım fırsatlarını değil, aynı zamanda ortak geleceğimizi dayanışma ve işbirliğiyle nasıl daha güçlü ve yenilikçi bir Türk dünyası inşa edebileceğimizi konuşmak üzere bulunuyoruz. K K T C, Doğu Akdeniz'in tam merkezinde yer alan, Türkiye'ye sadece yetmiş kilometre uzaklıkta bir ada ülkesidir. Avrupa, Orta Doğu ve Afrika pazarlarına kısa sürede ulaşım imkanı sağlayan bu jeopolitik konum, onu doğal bir yatırım ve ticaret üssü yapmaktadır. Böylesine stratejik bir noktada yer almak, Kuzey Kıbrıs'ı sadece bölgesel değil, küresel ticaret yollarında da önemli bir aktör haline getirmektedir. Ekonomimiz son yıllarda istikrarlı bir şekilde yüzde üç ile dört arasında büyüme göstermektedir. Turizm, eğitim ve inşaat sektörleri ekonomimizin lokomotifleri olarak ön plana çıkarken, enerji, tarım ve teknoloji alanlarında potansiyelimiz de hızla gelişmektedir. Özellikle genç ve eğitimli nüfusumuz, girişimcilik ekosistemimizin güçlenmesine katkı sağlamaktadır. Neden K K T C'ye yatırım yapılmalı? Çünkü K K T C stratejik konumu, yatırımcı dostu politikaları, genç ve nitelikli iş gücü, düşük maliyetli iş ortamı, sunduğu vergi avantajları ve Türkiye ile güçlü entegrasyonu sayesinde Doğu Akdeniz'in yükselen yatırım merkezidir. Ayrıca K K T C'de şirket kurulum süreci hızlı ve maliyet açısından avantajlıdır. Özellikle yabancı girişimciler için bürokratik engeller oldukça azdır. Bu tür avantajlar yatırımcıların projelerini güvenle hayata geçirebilmelerine olanak tanımaktadır. Evet. Yatırım ortamı ve teşvikler hakkında size kısaca bilgi vermek istiyorum. Ee, kurumlar vergisi oranımız sadece yüzde on seviyesindedir. Katma değer vergisi ise bazı önemli projelerde yüzde sıfıra kadar indirilebilmektedir. Bunun yanında makine, teçhizat ve inşaat malzemeleri gibi birçok kalem gümrükten muaf tutulmaktadır. Bölgesel yatırım teşvikleri kapsamında bazı alanlarda yatırım indirimi oranı yüzde iki yüze kadar çıkabilmektedir. Bu teşvikler yatırımların maliyetini düşürerek projelerin hayata geçirilmesini oldukça cazip hale getirmektedir.
Teknoloji bölgeleri ve sanayi altyapıları hakkında e, size kısaca bilgi verebilirim. Ülkemizde altı adet teknoloji geliştirme bölgesi bulunmaktadır. Doğu Akdeniz Üniversitesi ve ODTÜ Kıbrıs gibi saygın akademik kurumlar bu bölgelerde inovasyon ve girişimciliği desteklemektedir. Ayrıca toplamda on beş organize sanayi bölgesi e, ve iki serbest liman bulunmaktadır. Bu sanayi alanları altyapı, ulaşım ve enerji bakımından tam donanımlıdır ve yatırımcıların ihtiyaç duyduğu tüm imkanları sağlamaktadır. Ee, Türkiye Cumhuriyeti ile altyapı projelerimiz bulunmaktadır. Bunlardan ikisi hakkında size örnek vermek istiyorum. Bir tanesi su temin projesi. Ee, Türkiye'den yıllık yetmiş beş milyon metreküp su K K T C'ye ulaştırılmakta. Bu da özellikle tarım sektöründe verimliliği ciddi biçimde artırmaktadır. Buna ek olarak elektrik enterkonnekte projesi üzerine aramızda bir mutabakat zaptı bulunmaktadır. Ee, böylece enerji arz güvenliğimiz artarken sanayi bölgelerimiz de daha rekabetçi hale gelmektedir. Bu projeler teknik altyapının ötesinde iki ülke arasındaki kader birliğinin güçlü bir göstergesidir. Ee, Yeşil Hat Tüzüğü hakkında size bilgi vereceğim. iki bin dört yılında Kıbrıs Avrupa Birliği'ne e, üye olduktan sonra e, Yeşil Hat Tüzüğü ile Kuzey Kıbrıs menşeli bazı ürünler A B pazarına ihraç edilebilmektedir. Özellikle orada görebilirsiniz hellim, zeytin, narenciye ürünleri, el sanatları ürünleri Avrupa'da talep görmekte ve pazarda yer bulmaktadırlar. Bu noktada Doğu Anadolu iş dünyasıyla ortaklaşa ambalajlama, lojistik ve markalaşma projeleri hayata geçirerek yüksek potansiyelli işbirlikleri oluşturmak mümkün. Evet, öne çıkan yatırım sektörlerimiz e, tabii ki tahmin edebileceğiniz üzere turizm, en başta turizm geliyor. E, sonra eğitim sektörümüz, e, yaklaşık e, yirmi beşten fazla üniversite var. Orada yirmi yazıyor ama yirmi beşten fazla üniversitemiz var ve yüz binden fazla yabancı öğrenci şu an K K T C'de okumaktadır. Bu öğrencilerin çoğu Afrika ülkelerinden, Orta Doğu ülkelerinden ve e, Turkish States, Turkish States'lerden gelmektedirler. E, bunun dışında da tarım ve gıdada da organik üretim, narenciye, zeytin, süt ürünleri, lavanta, kekik önemli fırsatlar sunmaktadır.
Enerji sektöründe de solar panel gibi, güneş ve rüzgar gibi yenilenebilir kaynaklar stratejik olarak desteklenmelidir. Teknoloji alanında ise veri merkezleri, dijital dönüşüm projeleri ve fintech girişimleri için açık ve destekleyici bir ekosistem mevcut olmaktadır. Gayrimenkul sektörü ise özellikle sahil bölgelerinde, İskele ve Girne gibi lüks konutlar, öğrenci yurtları ve ticari alanlarda ciddi bir yatırım ilgisi çekmektedir. Sağlık sektöründe ise yüksek büyüme potansiyele sahip, Türkiye'den ve Avrupa'dan gelen hastalar için daha uygun fiyatlı, kaliteli ve hızlı hizmet sunulabiliyor. İklim ve coğrafya özellikle rehabilitasyon ve wellness turizmi için ideal. Evet, e, hukuki altyapı ve şirket kurma süreci e, aslında K K T C'de e, gayet e, basit denil-, denilebilir. Şirket kuruluşu, mülk edinme ve yatırım izinleri ortalama iki üç hafta içinde tamamlanabilmektedir. Vergi düzenlemeleri, mülkiyet hakları ve tapu işlemleri şeffaf ve güvenilirdir. Bu sağlam hukuki altyapı yatırımcının yalnızca projesine odaklanmasını sağlamaktadır. Elbette uluslararası tanınma konusunda bazı sıkıntı, <laughs> sınırlılıklar ve riskler bulunmaktadır. Ancak Türkiye'nin güçlü siyasi ve ekonomik desteği ile K K T C hükümetinin yatırımcılara sağladığı teşvik ve destekler bu risklerin büyük oranda aşılmasını mümkün kılmaktadır. Girne ve Gazimağusa'da hayata geçirilen otel ve marina projeleri, açılan uluslararası üniversiteler bu potansiyelin ne güçlü olduğunu göstermektedir. Değerli misafirler, K K T C küçük ama büyük düşünen bir ülkedir. Ambargolara rağmen büyüyen, gelişen ve işbirliklerine açık bir yapıya sahiptir. Sizleri bu sı-, e, fırsatları, fırsatlar dünyasında birlikte üretmeye, birlikte büyümeye ve Türk dünyasının kalkınma hikayesini birlikte yazmaya davet ediyorum. Teşekkür ederim, saygılarımı sunarım.